Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed'e salat ve selam olsun. Niyetlerimizi Allahu Teala'nın rızasını kazanmak üzere kalbimizde halisane bir şekilde hazır bulunduralım. Evvela kendime ve daha sonra sizlere Allahu Teala'ya karşı takvalı olmayı ve Resulünün yolundan, onun izinden dosdoğru bir şekilde gitmeyi tavsiye ediyorum. Allahu Teala ayeti kerimede mana olarak şöyle buyuruyor. Müminlerden öyle sadık insanlar vardır ki Allah'a vaat ettikleri şeyi yerine getirmeye çalıştılar. Kimisi vefat etti, kimisi bekliyor. Ve yine Yüce Rabbimiz ayeti kerimede mana olarak Allah'ın evliya kullarına dünyada korku yok. Yani küfre düşmekten onlara korku yok. Ve ahirette onlar üzülmeyeceklerdir buyurmaktadır. İşte Allah'ın salih kullarından Bilal el-Habeşi radıyallahu anh. Daha önce kendisi köleydi ve Ebu Bekir Efendimiz onu satın alıp azat etmiştir. Ebu Bekir'in azatlısı diye anılırdı ve İslam'a ilk girenlerdendir. Bildiğiniz gibi İslam'a ilk girenler birçok çileyle ve sıkıntıyla karşılaşmışlardı. Müşriklerin eziyetlerine maruz kalmışlardı. Lakin tüm bunlara sabrederek İslam'da sabit kalmışlardır. Bilal'e çok zulüm yaptılar. Bilal el-Habeşi Peygamber Efendimizle birlikte bütün savaşlara katılmıştır. Uhud, Bedir ve diğer gazvelerde cihatlara katılmıştır. O, Peygamber Efendimizin ilk ezan okuyan müezziniydi. Bilal bin Rabah, Beytülmal'dan sorumlu kişiydi. Kendisi ilk Müslüman olduğunu ilan eden ilk beş sahabeden birisidir. Bunlar Ebu Bekir, Bilal, Suheyb, Errumi, Ammar bin Yasir, Ammar bin Yasir'in annesi Sümeyye'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı insanlara açıkça tebliğ ediyordu. Lakin amcası Ebu Talip bunu izhar etmesini istemiyordu.
Cahiliye döneminde olan müşrik Araplar kendilerince hac döneminde Kabe'ye ziyaret ettiklerinde Peygamber Efendimiz onların arasına girip şöyle diyordu. Kulu la ilahe illallah tuflihu. Yani ey insanlar, deyiniz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben Allah'ın Resulüyüm deyip onları İslam'a davet ederdi. Peygamber Efendimiz insanları İslam'a davet ederken Ebu Talip onu müdafaa ediyordu. Ebu Bekir'in ailesi de Müslüman olduktan sonra onu müdafaa ediyordu. Lakin diğerlerinin onlara destek olacak akrabaları yoktu. Bilal, Ammar, Suheyb ve Sümeyye'ye müşrikler işkence yapıyorlardı. Güneşin en şiddetli olduğu anlarda onları demirlere bağlar, sıcaklık altında bırakırlardı. Ubey İbn Halef adındaki müşrik Bilal el-Habeşi'yi güneşin en sıcak olduğu anlarda çöle getirir, çıplak bir vaziyette sırt üstü onu kızgın kumlara yatırıp üzerine demirden bir levha koyup ona derdi ki, Muhammed'i inkar et, Muhammed'e söv, İslam'dan ayrıl, İslam'ı kabul etme diyordu. Fakat Bilal el-Habeşi imanının verdiği güçle çektiği işkencelere rağmen, kendisine küfür kelimeleri telkin etmesine edilmesine rağmen şöyle diyordu. Ehadun ehad, ehadun ehad. Yani İslam'dan asla ayrılmadı ve İslam dini üzerinde sabit kaldı. Diyordu ki ahadun ahad, Rabbim bölünmez, cisim değildir, şekli yoktur, formu yoktur, sınırı yoktur, ölçüsü yoktur. Senin elinde tuttuğun o ilah diye adlandırdığın, kendi elinle yaptığın put, şekli var, ölçüsü var, sınırı var. Sen yaptın onu. Rabbim bunlara benzemez, Rabbim bunlar gibi değildir, bunlardan münezzehtir. Ahadun ahad, ahadun ahad diyordu. Sabit kaldı İslam dininde. Yine bir gün Ubey İbni Halef denilen bir bu müşriklerin başkanlarından olan bu şahıs Bilal'in boğazına halat geçirir ve onu Mekke sokaklarında çekerdi. Hatta daha sonra Bilal'in boğazına bağladığı ipi müşriklerin çocuklarına verir ve çocuklar onu Mekke sokaklarında o şekilde gezdirirlerdi.
Allah Bilal'den razı olsun ki bu kadar işkenceye rağmen ehadun ehad diyordu. Tevhid üzerinde sabit kalıyordu ve İslam'dan ayrılmıyordu. İşte bu büyük sahabe işkencelere sabretti. Tevhidden, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek yolundan ayrılmadı. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifte mana olarak şöyle buyuruyor. Allah bir kimseye hayrı dilerse ona bela musibet indirir. İbnül Cevzi Saffatul Saffa adlı kitabında şöyle naklediyor. Bilal bin Rabah, müşriklerin elebaşı olan Ubey İbni Halef tarafından işkencelere maruz kaldığında ona işkence edilirken onun yanından geçen Varak İbni Neffe adındaki sahabe Bilal'e destek olmak için şöyle sesleniyordu. Ahadun ahad, ya Bilal, ahadun ahad, ya Bilal, ey Bilal, sebat et ya Bilal, inancında sabit kal diyordu. Ve Bilal'e işkence yapan o müşriğin yanına gidip ona şöyle diyordu. Vallahi siz Bilal'i işkenceden öldürürseniz ben onun vefat ettiği yer ile teberrük ederim, bereketlenirim, orayla bereketlenirim diyordu. Bilal'e motive ediyordu. Oraya elimi yüzümü sürerek teberrük ederim diyordu. Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh bir gün Bilal'in bulunduğu yerden geçerken ona dediler ki, ey Ebu Bekir, Müslüman olan şu kardeşini satın al, çünkü kendisi köle. Ebu Bekir Sıddık onu beş ukiyeye satın almıştır. Tanesi iki yüz elli gram yani bin iki yüz elli gram altına satın aldı. Bilal'e işkence eden ve onu Ebu Bekir Efendimiz'e satan müşrik olan o Ubey İbni Halef Ebu Bekir Efendimiz'e dedi ki, ey Ebu Bekir, sen bana bin iki yüz elli gram altın değil de iki yüz elli gram altın satar mısın? iki yüz elli gram altına satar mısın deseydin ben sana satardım yine de. Yani dört beşte birine de satardım. Ebu Bekir Efendimiz o müşriye bakın ne cevap veriyor. Eğer sen yüz ukkiye yani yirmi beş kilo altına ancak satarım, aşağıya olmaz deseydin yine de sana o yirmi beş kilo altını verirdim. Bilal için feda olsun. Allah için feda olsun. Müslüman için feda olsun.
Allahu Ekber. Ömer Efendimiz Ebu Bekir Efendimiz'i methederek şöyle diyordu. Efendimiz Efendimiz'i azat etti. Bakın, inceliğe bakın. İşte sahabeler birbirlerine İslam kardeşliğiyle sıkı sıkıya bağlıydılar. Bilal İslam'da sabit kaldığı için, İslam dininde sebat etmeleriyle, Allah'ın dinine bağlı kalmalarıyla Allah onları aziz kılmıştır. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Bilal el-Habeşi'yi överek şöyle buyuruyordu. Cennet Bilal'e özlem duymaktadır. Cennet Bilal'e özlem duymaktadır. Hadiste zikredildi ki cennet üç kişiye özlem duyar. Ammar, Ali, Bilal. Müminler cennete özlem duyar, lakin müminler içerisinde öyle kimseler vardır ki cennet onlara özlem duyar. Mekke'nin fethinde ilk ezan okuyan odur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal radıyallahu anhuya buyurdu ki, ey Bilal, ezan oku. Bilal de koşarak Kabe'nin damında ezan okumuştur. Hatta bazen Efendimiz üzüntülü olduğu zamanlarda Bilal'e derdi ki, ey Bilal, kalk ezanı oku ve bil ki cennete sadece Müslüman olan nefis girecektir. İmam Tebarani ve Ebu Nuaym Hilyetul Evliya adlı kitabında buyuruyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana olarak buyurdu ki, Bilal'e öyle büyük nimetler vardır ki o ne güzel bir insandır ve o kıyamet gününde müezzinlerin seyyididir. Ne güzel bir metihtir bu Bilal için. İbn Sa'd'ın Et-Tabakat adlı kitabında bildirdiğine göre Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir kısım insanlar gelerek, ey Allah'ın Resulü, bizim kızımızı filan kişiyle evlendir. Peygamber Efendimiz ise onlara Bilal'i hatırlatarak, niçin Bilal'e değil, Bilal'le evlendirin diyordu. Bu kişiler daha sonra ikinci defa geldiler. Ya Resulallah, kızımızı geçen size söylediğimiz şahısla evlendirir misiniz diye tekrar ısrar ettiler. Yine Peygamber Efendimiz onlara şöyle diyordu. Niçin Bilal'e değil? Niçin? Niçin cennetin özlem duyduğu Bilal ile değil? Yani Peygamber Efendimiz Bilal'i cennetle müjdeliyordu ve cennetle müjdelenen bir kişiyle evlendirin. Ve ısrarla Bilal'e kızı vermelerini söylüyordu. Onlar da kızlarını Bilal ile evlendirdiler.
Peygamber Efendimizin vefatından sonra bu mübarek insan cihad için Şam bölgelerine gitmeye niyet etti. Hatta ilk halife olan Ebu Bekir Efendimiz'e bu isteğini iletti. Ebu Bekir Efendimiz ise ona izin vermedi. Çünkü ezan okumaya devam etmesini istiyordu ki insanlar Peygamber Efendimiz'i hatırlamaya devam etsinler. Ebu Bekir Efendimiz izin vermeyince Bilal el-Habeşi Ebu Bekir Efendimiz'e şöyle diyordu. Ey Ebu Bekir, sen beni kendi nefsin için mi azat ettin, hürriyetime kavuşturdun? Ebu Bekir Efendimiz buyurdu ki, ben seni Allah rızası için azat ettim, kendi nefsim için değil. Bunun üzerine Bilal radıyallahu anh buyurdu ki, o zaman Şam bölgelerine cihada gitmem için bana izin ver. İzin verdiği ısrar edince Ebu Bekir Efendimiz ona müsaade etmiştir. Bilal Şam diyarlarına yerleştikten sonra Efendimiz'i rüyada görür ve Efendimiz Bilal'e rüyasında mealen der ki, Ey Bilal, ne bu ayrılık? Neden bu kadar ayrı kaldın bizden? Bizi ziyaret etme vaktin gelmedi mi ey Bilal? Bilal el-Habeşi uyanır uyanmaz hemen hazırlık yapıp sabahı beklemeden Medine'ye doğru yola çıkar. Medine'ye gittiğinde hemen Peygamber Efendimizin kabrine gider. Ona duyduğu özlemden dolayı ağlamaya başlar. İlk olarak onu ziyaret eder ve yüzünü Peygamber Efendimizin kabrinin toprağına sürer ve ağlamaya devam eder. Peygamberler kabirlerinde diridirler ve namaz kılarlar. Bu haldeyken cennet gençlerinin seyitleri olan Efendimizin mübarek torunları Hasan ve Hüseyin Efendimiz, efendilerimiz Bilal'in yanına gelirler. Bilal onları görünce hemen onlara sarılır ve onları bağrına basar. Bilal el-Habeşi'ye derler ki, ey Bilal, dedemiz Allah Resulü'nün döneminde olduğu gibi bize ezanı okur musun? Sen okur musun? Bilal el-Habeşi radıyallahu anh, Hasan ve Hüseyin efendilerimizin ısrarından sonra ezan okumaya başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezana başladığında Medine halkı çok etkilendi. Eşhedü en la ilahe illallah dediğinde ise halk daha da fazla etkilendi. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğinde ise halk sokaklara dökülür. Çoluk çocuk, kadın erkek tüm insanlar ağlamaya başlar.
Bildirildiğine göre Medine halkı en çok Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde ağlamıştı. Bir de Bilal el Habeşi ezanı okumaya başlayınca Peygamber Efendimiz'e duydukları iştiyaktan, özlemden ve aşktan dolayı çokça ağlamışlardı. Çünkü onu hatırlamışlardı. Çünkü Medine halkı Efendimiz'i çok sevmişti. Hayattayken ona iman ettiler, ona hizmet ettiler. Hatta Bilal vefat ederken şöyle diyordu ve sevinçliydi. Bir kimse ölüm anında nasıl sevinçli olur? Eşi kendisine Bilal sen öleceksin, sensiz kalacağım, çok üzüntülüyüm der. Bilal ise ne güzel bir an, ne mutlu bir an. Yarın sevgili ile ashabıyla görüşeceğim diyordu. İşte bakınız bu zatların mertebeleri İslam ile nasıl yükseldi. İslam ile Müslüman olmakla aziz oldular, muzaffer oldular. Bilal İslam'ın hizmetçisi oldu, sabit kaldı, cennetle müjdelendi. Ölüm anında ise sevgiliye, Peygamber Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem kavuşma için özlem duyuyordu. Yine bu sahabelerden Halid bin Velid onlarca gazveye, savaşa katıldı. Müslümanların ordu komutanıydı. Vücudunda darbe izi olmayan yeri yok gibiydi. Şehit olmayı arzuluyordu. Lakin ona nasip olmadı. Kendisi birçok fetihler yaptığı halde, gazvelerde ganimetler elde ettiği halde onları İslam yolunda harcamıştı. Öldüğünde geriye ne bırakmıştı? Kılıcı, mızrağı ve atını bırakmıştı. O büyük komutan ölürken savaş silahları dışında bir şey bırakmamıştı. Allahu Ekber. Şimdi tefekkür edelim. Bizim halimizi, yaşantımızı, çoluk çocuğumuza neler bırakacağımızı hesaplıyoruz. Ebu Bekir Efendimiz malının tamamını harcadı ve dedi ki çocuklarıma Allah ve Resulünün sevgisini bıraktım. Ölen bir kimse çocuğuna, eşine bir şey bıraktı mı? Mal, mülk bıraktı mı diye sorarlar. Onun ardından bir Fatiha okuyacaklarına miras paylaşımını konuşurlar. Ey insan! Sen dünyada iken kabrin için hazırlık yap. Kabirde halin nicedir? Sen Rabbinin razı olduğu amelleri yap.
Bizler bu kıssalardan etkileniyoruz ama onların yolunu takip etmemiz gerekir. Onlar gibi bu dine hizmet etmemiz gerekir. Allah bize izan, ihsan ve ihlas nasip eylesin. Bizleri ibret alanlardan eylesin. Dine sımsıkı sarılanlardan eylesin. İslam'da sebat edenlerden eylesin. Salih ameller ile muvaffak olanlardan eylesin ve son nefesimizde de İslam ile son nefesimizi teslim etmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.